Ettiniz beni.
İyi olacaksın Melek.
Benim sayemde tabii. Bakalım kim olduğunu öğrendiğimde ne düşüneceksin?
Ya şükürler olsun.
Benim Adım Melek dizisinde Melek oğluna sarılamamanın acısını yüreğinde yaşarken Seyit Ali ona destek olacak arkadaşlar. Ve Halil ve Mirza dolandırıldıklarını anlayıp adamın peşine bu bölümü düşecekler. Evet arkadaşlar, Benim Adım Melek dizisi yeni bölüm fragman analiziyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Ve arkadaşlar, Halil ve Mirza'nın dolandırıldıklarını anladıktan sonra adamın peşine düşmeleri Kenan'la konuşan adamın foyasını ortaya çıkartacak bu bölümde. Haliller dolandırıcıyı polise götürmeye başarabilecekler arkadaşlar. Mithat, Seyran'ın kredi çekmiş olmasına çok büyük tepki verecek. Seyran bu krediyi bir çözüm yolu olarak düşünürken Mithat bu duruma çok büyük tepki gösterecek arkadaşlar. İkilinin gergin anları Gülce'ye de yansıyacak. Alpay, Kerem ve Aslı'nın arkadaşlığını öğrenince küplere binecek ve Aslı'ya Kerem'le görüşmemesini söyleyecek. Alpay'ın şerhini asla asla kabul etmeyecek arkadaşlar. Ömer Sahra Hastanesi'nde göreve başlayacak. Genç doktoru orada çok güzel şeyler bekleyecek arkadaşlar. Mahmut, Mithat'ın borcunu ödemek için Kadriye'den para isterken Seyit Ali de bunu duyacak. Oğlunun senet imzaladığını gören Seyit Ali oğluna kızacak arkadaşlar.